Herkese tekrardan merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda kurslarımızı hangi sırayla alabileceğiniz hakkında bilgi vermek istedim. Biliyorsunuz 10'a yakın kursumuz var. Daha bazıları ücretsiz. Ama bazı arkadaşlarım sorabiliyor. Hangi kursu ilk almalıyız? Hangi sırayla gitmeliyiz gibi şeklinde. O yüzden bu konu hakkında bilgi vermek istedim. Şimdi isterseniz başlayalım. Ya benim ilk yayınladığım kursum STM32 kursuydu. Yani STM32 ile A'dan Z'ye gömülü sistemler kursu. Bu kursumuz tabii ki hem elektronik içeriyor hem yazılım içerdiği için daha sonra bu kursumuzu destekleyici farklı kurslar da yayınladım. İşte bunlardan ilki gömülü sistemler için C dili, yani programlama yeteneğinizi geliştirebilecek kursumuz bu. Ayrıca elektronik bilginizi arttırması açısından Proteus ile temel elektronik uygulamalar kursumu da yayınladım. İsterseniz STM32 kursuma başlamadan önce bu kurslarımı izleyip bitirebilirsiniz. Yani bunlar sizin için faydalı olacaktır. Bunlar eklemeler de yapılıyor ayrıca kurslarımıza. Mesela Proteus kursumuzda yani genel olarak temel elektronik konularını işledik. Bunlarla alakalı uygulamalar yaptık. Bu kurslarımıza da kayıt olabilirsiniz. Daha sonrasında burada Kicad kurslarımız da var. Gömülü sistemler denince ilk akla programlama, daha sonrasında ise işte kart tasarımı olsun, donanım olsun, bu tarz bilgiler gelmekte. Kicad kurslarından ilk yayınladığım Kicad ile uygulamalı PCB tasarımıydı. Yani bir robot kartı çizmiştik. Temel düzeyde KiCad'i anlattığımız ve bir adet uygulama yaptığımız güzel bir kursumuzdu. Daha sonrasında biraz daha gelişmiş bir kursumuz olan Kicad ile STM32 geliştirme kartı tasarımı kursumu yayınladım. Bu da temel KiCad'i anlattıktan sonra sizi geliştirmesi için izleyebileceğiniz bir kurs. Yaklaşık 4,5 saat içeriğinde hazır video içeriğine sahip. Şimdi bir geri gelirsek, ayrıca burada ücretsiz kurslarımız da bulunmakta. Örneğin KiCad'de izleyebileceğiniz ücretsiz bir kursumuzda Kicad ile PCB tasarımı. Burada da basit bir kart çizdik. Ama bu kursumuzda oldukça öğretici KiCad'i anlamanız açısından. O yüzden buna da kayıt olup izleyebilirsiniz. Diğer yayınladığım kurslarım ise bunlar da karışık olarak izleyebilirsiniz. Yani sırası fark etmez. Temelden aldığımız kurslarımız. Bunlardan birisi MicroPython kursumuz. Python ile gömülü sistemler dünyasına bir giriş yaptık. Oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Günümüzde MicroPython, yani Python dili ve MicroPython'da gömülü sistemlerde yer bulmaya başladı. O yüzden bu kursumuza da kayıt olup izleyebilirsiniz. Ayrıca İrem arkadaşım ile de uygulamalı temel elektronik ve Arduino eğitim kampı kursunu yayınladık. Bu kursumuzda da sıfırdan Arduino eğitimi veriyoruz. Bu kursumuza da kayıt olup eğitimi alabilirsiniz.
Merhabalar, ben
Evet, genel olarak kurslarımız böyleydi. Burada da iki adet Arduino kursumuz var. Proteus ile Arduino dersleri 1, Proteus ile Arduino dersleri 2. Tabii ki daha fazla kurslarımız da yayınlanacaktır ileriki zamanlarda. Müsait buldukça kurslarımızı geliştirmeye, yeni videolar eklemeye de çalışıyorum. Ayrıca kurslarımızı almadan önce benden indirim kuponu da isteyebilirsiniz. Özellikle STM32 almak istiyorsanız işte C dili için indirim kuponu isteyebilirsiniz. Veya birini alırsanız diğerini hediye edebilirim. Bu şekilde fırsatlar da tanıyorum. Bu sosyal medya araçlarıyla iletişime geçebilirsiniz. Özellikle LinkedIn oldukça fazla kullandığım sosyal medya aracı. Daha sonrasında web sitemizde ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca Arif Mandal, evet, burada da çıktı zaten. arifmandal96@gmail.com adresine de maillerinizi atabilirsiniz. Buradan da sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Umarım kurslarımız faydalı oluyordur. Paylaşırsanız kurslarımızı aldıktan sonra ve güzel puanlar da verirseniz sevinirim. Herkese tekrardan başarılar dilerim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.